Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu an saat beş otuz yedi sabah. Bugün yirmi altı Haziran iki bin yirmi iki Pazar. İstanbul at yarışları için tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Ee, toplam on koşu var. Altılı Ganyan'ın birinci ayağı ikinci koşu itibariyle başlıyor. Ee, direkt ben yorumlara geçmek istiyorum. Arkadaşlar ikinci koşuda, yani Altılı Ganyan'ın birinci ayağında, ilk Altılı Ganyan'ın birinci ayağında Neriman koşusu var. Şartlı bir dişi, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz çim pistte koşacak. Toplam dokuz safkan start alıyor. Burada benim sıralamam şu şekilde. altı numaralı Mayra Sultan ön planda tuttuğum bir attır. Daha sonra üç numaralı Korsengel, beş numaralı Mahakali, dokuz numaralı Umay Stream, en sonunda da sekiz numaralı Tu Bişim isimli atlara şans veriyorum. altı numara Mayra Sultan favorim burada. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı, günün üçüncü koşusu. Ee, kısa vade altı, Küheylan koşusu. üç yaşlı Araplar bin iki yüz sentetik kum pist. Toplam altı safkan start alıyor. iki Baba Zaman ve üç İyikim isimli atlar ekür olarak koşuyorlar. Buradaki sıralamam bir numaralı Gönül, Gönülleri ve üç numaralı ekürlerden İyikim ön planda tuttuğum attır. Daha sonra beş numaralı Naif Oğlum diyerek üç atla buraya geçiyorum. Günün dördüncü koşusu Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı. Neriman koşusu. Şartlı bir dişi, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz çim pist. Ee, toplam sekiz safkan start alıyor. Burada arkadaşlar yedi numaralı Romantik Balıt, pardon bir saniye yanlışlık olmasın. yedi numaralı Romantik Balıt benim bankom. Daha çok yaz, at yazmak isteyen arkadaşlar kendileri araştırarak bakabilirler. Tuttuğu atları ekleyebilirler. Benim incelemem sonucunda bu at çıkıyor.
banko çıkıyor ama at, at eklemek isteyenlere de birkaç önerim olacak bu arada. Kağıdımı bulamadım, çalışma kağıdımı da, o yüzden kusura bakmayın, biraz takıldı, bekledim. sekiz sırasıyla sekiz numara Sarah Alşan, bir numara Adal, iki numara Dance of Victory ve üç numara Dreamliner rakip olarak düşünülebilir. Şimdi burayı geçiyorum arkadaşlar. Gelelim günün dördüncü ayağı beşinci koşu Zübeyde Hanım koşusuna. Şimdi bir yandan da çalışma kağıdımdan bakıyorum. Ses geliyorsa eğer yanlışlık yapmayın diye. Beşinci koşu Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı. Arkadaşlar burada benim favorim on iki numaralı Valley of Flowers. Ee, en yakın rakibi yedi numaralı Melina ve üç numaralı Hard of Hüsne, iki numaralı Atomic Blonde olarak düşünüyorum. on iki öncelikle alternatif tek olarak bile düşünülebilir. En yakın rakipleri yedi, üç ve iki. Ee, daha çok at yazmak isteyenler, yeri olanlar beş numaralı Light of Darkness isimli safkanı da değerlendirebilirler. Burası aynı zamanda grup iki dişi safkanlara, dişilere ait. dört yukarı ve İngilizler bin altı yüz çimde koşacak. Geçelim e, Altılı Ganyan'ın ilk Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı İstanbul'daki yarışlarında altıncı koşusuna. Grup bir, üç yaşlı İngilizler iki bin sentetik kum pistte koşacak. Anafartalar koşusu. Burada toplam on yedi safkan start alıyor. Buradaki e, sıralamamız şu şekilde olacak. A, e, burası biraz zor tabi, grup bir. Sonuçta kaliteli safkanların start aldığı bir yarış. Buradaki sıralamam şu şekilde. altı on bir, altı numaralı Gold Power, on bir numaralı Kassu ve on üç numaralı Satoshi ön planda. dört numaralı Denso, beş numaralı Fast and Furious, yedi numaralı Gökhan Babam, sekiz numaralı Grand Mission, on beş numaralı Tarmat Tebebi ve on altı numaralı Zolomon isimli safkanları değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar altı, on bir, on üç, dört, beş, yedi, sekiz, on beş, on altı. Gelelim Gazi koşusuna.
İlk altılı ganyanın altıncı ayağı, ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağı. En zor yarış herhalde. Toplam yirmi iki safkan start alıyor. bir numaralı Age of Fire ve on beş numaralı Rage of the Wind ekür olarak start alacak. Grup bir, üç yaşlı İngiliz safkanlara ait iki bin dört yüz çim pistte koşacak. Gazi koşusu biliyorsunuz. Türkiye'nin herhalde en önemli koşusu. Burada e, Türkiye'nin favorisi herhalde on bir numaralı Final Dance'dır ama e, çok start numarası on sekiz, on sekizinci starttan on sekizinci yerden start alacak diyemedim de, kelimeyi de bulamadım, pardon. on sekizden start alacağı için biraz riskli, yani risk taşıyor. O yüzden yani on bir numara gerçekten favori. Kesinlikle ne olursa olsun buradaki en güçlü at. Ama yanına at yazmak isteyenler, yani ister on bir numara, yani burada on bir numarayı da tek geçebilirsiniz. Yanına at yazmak isterseniz tavsiye edeceğim üç at daha var. Herhalde en yakın rakibi de odur. on sekiz numaralı Zala Bey. Kesinlikle rakip olacaktır. Start üstünlüğü de var. iki numaradan start alıyor. Daha sonra on beş numaralı ekürü avantajıyla Rage of the, of the Wind. Rage of the Wind on beş numara. Hatta şöyle bir şey oldu. Start çekilişleri yapılırken e, bir numaranın start çıkış numarası altı idi. E, Rage of Wind de on dördü çekmişti. Ekürü avantajı oldukları için Rage of Wind'de altı numarayı, Age of Fire'a da on dördü verdiler. Yani Rage of Wind burada daha şanslı diğer ekürü, ekürüye göre. O yüzden on sekiz numaralı Zalabey'den sonra on beş numaralı Rage of the Wind'i tavsiye ediyorum. Ve son olarak kalite bir safkan dört numaralı Bolt C Power kesinlikle kuponlarda olması gerekiyor diyorum. Bu ilk dört atı e, öncelikli tutuyorum. Daha çok at yazmak isteyenler için, yeri olanlar için, değerlendirmek isteyenler için de iki at daha vereceğim. Bunlar da on iki numaralı Hardbat ve on yedi numaralı Sigoş. Sigoş'u biliyorsunuz zaten. E, bir Final Dance'ı geçmişliği vardır yani. Onu geç, bir yarışta geçmişti. Dediğim gibi on bir, on sekiz, on beş ve dört numaralı atlar öncelikli. on iki ve on yedi daha sonra değerlendirilecek atlardır. sekizinci koşu ikinci altılının dördüncü ayağı.
Haliç koşusu. Grup bir, dört, dört ve yukarı İngilizler bin altı yüz çim pistte koşacak. Toplam yedi safkan start alıyor. Burada e, burada zor bir yarış. Yani hepsi zaten e, gün olarak İstanbul'da kalitesiz e, meydanlar hariç e, çoğu hepsi kaliteli atlar. Bütün yarışlarda. O yüzden zor tabii ki. Yani burada üç numaralı Burgaz favori. Şey özür dilerim. üç numaralı e, Egregiois Rock üç numara favori. Daha sonra dört numaralı Long Runner, yedi numaralı Yamanlar Bey'i öncelikle tuttuğumuz atlar. Daha geniş kupon yapmak isteyenler için de bir numaralı Anadolu Aslanı ve iki numaralı Burgaz kesinlikle kuponlarda olmalıdır diyoruz. Burayı da beş atla geçiyoruz. üç, dört, yedi, bir ve iki. Bunlardan değerlendirebilirsiniz. Kendi tuttuğunuz atlarda ekleyerek veya çıkartarak. Ee, ikinci altılı ganyanın beşinci ayağına geldik. Arkadaşlar burada bankomuz var. Benim çalışmalarıma göre çıkan bir banko. iki numaralı Demirperde burada banko. Burayı yıkıp burayı banko geçmek istemeyenler için de önerme, önereceğim atlar var. Öncelikli olarak üç numaralı Kara Mustafa ve on numaralı Arya Liva. Daha sonra da beş numaralı Sancar değerlendirilebilir. Ama burası iki numara. Bence banko. Son ayak. İkinci altının son ayağı. Bu arada beşinci ayak Ali Rıza Bey koşusu. E, Grup iki, dört yukarı Araplar bin dört yüz içinde koşuyor. Hepsi kupalı koşu olduğu için bunları söylemem gerekiyor. Önemli bir gün. Yani yarışçılık camiası açısından. E, son ayak e, saat on dokuzda start alacak. Nene Hatun koşusu. Grup iki dişi üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz çim pistte start alacak. E, saat şey on altı safkan start alıyor. Arkadaşlar burada da bankom var. Yani benim banko önereceğim bir isim var. on iki numaralı Splendid. Burada benim için banko. Yanına at yazmak isteyenler kendi tuttuğu atları yazabilirler. Burada on iki numaralı Splendid benim bankom. Ee, videonun sonuna da e, birinci altılı ve ikinci altılı kuponlarımın fotoğraflarını koyacağım. Buraya bakarak değerlendirme yapabilirsiniz. Hatta fotoğrafını koyacaklarım da yatıracağım altılılar. Yani ilk altılıdaki e, kurguyla ikinci altılıdaki kurgu biraz daha değişik. Siz e, resmi gördüğünüzde değerlendirmek isterseniz değerlendirirsiniz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. E, abone olursanız da çok seviniriz. Abone olduktan sonra E, bildirim zillerini de açarsanız e, videolar yayınlandıkça bilginiz, haberiniz olur. Ayrıca e, hakaret olmayan içerik, şey, hakaret olmayan yorumlara da açığız. E, yorumda yazarsanız, sorularınız olursa yorumlarda görüşürüz. E, herkese bol şans diliyorum. Yarın gerçekten yarışçılık camiası açısından çok önemli, çok güzel bir gün olacak. E, gide, gidebilenler hipodroma gide, gidip gidemeyenler de evinde televizyonda vakti olanlar. Yarın da pazar zaten, herkes büyük ihtimalle evinde. Yarışçılık, cami, yarışçılık camiasına ilgisi olanlar bunun zevkini çıkartacaklardır. Herkese bol şans diliyorum. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.